Neslihan'ın Lezzet Durağı sayfasından herkese merhaba. Sizlerle bugün sıradan klasik keklerin ziyadesinde görüntüsüyle de adeta harikalar yaratacak zebra kekimin tarifini paylaşacağım. Umarım beğenir ve sizler de denersiniz. Öncelikle bir kabımızın içerisine yumurtalarımızı alarak üzerine şeker ve vanilyaları ilave ederek beş dakika kadar çırpıyoruz. Daha sonra sıvı yağ ve sütümüzü ilave ediyoruz. Malzemeler kısmı bu videonun altında yer alacaktır. Dilerseniz oraya da bakabilirsiniz. Unumuzu ilave ediyoruz. Homojen hale gelecek şekilde karıştırıp daha sonra kabartma tozumuzu ekleyerek tekrar çırpıyoruz. Bir kabımızın içerisine harcımızın yarısını boşaltıyoruz ve kakaomuzu ekliyoruz. Bir yemek kaşığı kadar sütümüzü de ilave ederek homojen hale gelene kadar güzelce karıştırıyoruz. Daha sonra bir kepçe yardımıyla bir kepçe sade, bir kepçe kakaolu harç olmak üzere yapıyoruz. Ama ben yanlış yaptım. Bir kepçeyi iki harçta kullandığım için biraz alacalı gibi oldu ama siz en başta muhakkak iki kepçe ayrı ayrı kullanın lütfen. Bu şekilde önceden ısıtılmış yüz altmış derecelik fırında otuz ila otuz beş dakika arası pişiriyoruz. Piştikten sonra ise soğumaya bırakıyoruz. Soğuduktan sonra da dilediğiniz gibi süsleyerek servis edebilirsiniz. Sıradan keklerden ziyade siz de benim gibi görsel önem veriyorsanız bu kek gerçekten muhteşem oluyor. Hem mideye hem göze hitap ediyor. Gerçekten harika bir tarif. Bunu sizlerle de paylaşmak istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer ki bu videomu sonuna kadar izlediyseniz beğenip kanalıma abone değilseniz de abone olarak destek olursanız çok sevinirim. Bir sonraki tarifimde tekrar sizlerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.